Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sweet Bonanza'dan herkese selamlar, saygılar dostlar. 10K'lık bir yüklemem var. Öncelikle şöyle 100'den 20 spin alıyorum. Güzel bir kazanç olur umarım bugün. Sesimizi de şöyle bir tık yükseltelim abi. Haydi bakalım. Sürprizlerle dolu Bonanza, bugünün sürprizine bakalım. Senden gelecek bir sürpriz bekliyorum. Haydi abi. Yeter. Oho. İlla da yani sövdüreceksin kendine. Onu istiyorsun. Baba 1600'de hemen bir giriş yapalım. Satın almamızı yapalım. Farmdan hayır gelmedi. Bakalım satın almada Bonanza bize neler gösterecek. Hadi bebeğim. Muzlar. Devam etsene, muzları tekte bırakıyorsun ya. Güzel. Devam et. Evet. Ya abi devam et diyoruz. Hadi yüksek bir çarpan artık. Lan at yüksek bir çarpan. Allah Allah. Bak ya. Bak ya. Ananı avradım, 8 attı ya. Ufak ufak veriyor ya. Ufak ufak veriyor. Birden vermeyecek herhalde. Yapıştır erikler. Şimdi erik muz. Erikler nerede karpuz? Çok güzel. Devam. Lan be. Güzel. Güzel gel. Yine zarar etmemeli sağ olsun. Hadi bebeğim. Güzel bir kazanç daha bekliyorum senden. 1.800'e çıkıyorum abi. 1.800'e çıktık. Of, çok güzelsin. Dedik, orada kaldı zaten. Ah morlar morlar. Devam et bebeğim, üzümler. Evet, muz, karpuz. Morlar mı? Lan morlar mı geliyor? Ananı avradını, moru getirsene be. Çok güzel olsun, güzel. Çok güzelsin bebeğim. Bonanza'nın sürprizleri geliyor abi. Orada morları vereydi, güzel bir kazanç alırdık vallahi. Gene iyi ama.
Evet dostlar, bu arada kanala abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi bekliyorum her daim. Teşekkür ederim şimdiden izlediğiniz için. 1800 bir tane daha atalım abi. Haydi bebeğim. Devam et. Şansımız devam etsin. Açılmışken. Lan boş geçme bu kadar. Allah Allah. Bak ya. Olaya bak ya. Ananı avradını seni. 50x ananı avradını. Orada da kaldı. Abi o zaman 2400'de devam diyoruz. Bugün güzel bir gün olsun dedik. Canımız sıkılsın diye gelmedik buraya Bonanza. Açman lazım şu oyunu. Hadi bebeğim üzümler. Ananı arvadını ya. Yapıştır artık. Allah Allah, çarpanlara bak ne güzel geliyor ya. Bir komboyu tutamadık ya. Güzel bir combo hadi. Hadi morlar da gelir. Mor da gelir. Geldi güzel bir çarpan. Lan 16 neyse olsun. Olsun. Devam baba. Devam baba. Bir daha mor istiyorum senden. Of be, artı 5 de geldi baba. Hem de 4 şekerle beraber. Çok güzel. Çok güzelsin. Devam, bu artı 5'te de güzel bir şeyler verirsin diye umut ediyorum. Şu morları bir el daha vermen lazım bana yalnız. Güzel bir çarpanla. Hadi bebeğim muzlar. Ah. İndir bebeğim. İndirirsin buraya, güzel bir çarpan indirirsin sen şimdi. İndirirsin baba. İndirirsin. Elma da geldi. Çarpan indir. Kurban olayım çarpan indir şuraya. Lan indir. Yeşil de geliyor. Ananı arvadını lan. Lan çarpan vermedi lan oraya. Allah belanı alsın senin be. Baba bir daha 2400. Bu aralar 2400'den iyi alıyorum çünkü. Haydi bebeğim. Haydi bebeğim.
Yapıştır gelsin. Lan çarpan nerede ya? Allah Allah. Bak ya. Bir müdahale daha. Yok abi ya. Boşluk hep ya. Yapıştır. Abi 3000. 3000 de gelirse gelir, gelmezse kaçar baba. Yeter bu kadar kayıp diyeceğim çünkü. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Çarpanlar iyi ama combo eksik. İndir baba, güzel bir çarpan indir şuraya. Kurban olayım, 5 nedir ya? Allah Allah. Hadi bebeğim morlar. Allah Allah. Vermiyor ya. Kitledi ya bizi. Kitledi bizi, güzel. Güzel bebeğim güzel. Keşke üzümü mor da vereydin var ya. Oo, süper olurdu. Hadi bebeğim ya. Karpuz muz niye gelmedi? Aha vallahi geldi. Süpersin sen. Süpersin sen. Devam lan. Erikler. Erikler, morlar. Nerede lan bunlar? Güzel, güzel, güzel bebeğim. Güzel. Vallahi son bir el daha oynanır ya. Kazanç gelecek gibi. Şöyle bir 4000 yapayım abi. 4000 sallayacağım. 4000 salladık. Eti yükselttik abi. Of. Hadi yavrum. Boş geçme. Boş geçme. Ekranı bir toparlamam lazım. Hadi ama. Baba 50x geldi de gözünü seveyim, geldiği yere bak ya. 10 TL'nin üstüne geldi, 100x geldi. Devam et lan. Durma, durma lan. Ananı arvadını ya. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. İki tane büyük çarpan yakaladık. Onda da yakaladığımız yerler saçma salak yerler ya. Bak ya. Bak buralara gelmez ha. Buraya 100 indirmiyor, 10 indiriyor. Neyse ki yine de boş geçmedi sağ olsun. Ama yine zarar ettirdi bizi tabii. Abi 4200.
4200 abi. Çıkamıyorum oyundan. Çıkacağım dedim ama çıkamıyorum. Bir kazanacağım hissi var çünkü içimde. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Ananı avradını senin ya. Artı 5 geldi, güzel. Güzel, hem de 4 şekerle geldi. Güzel oldu abi. Bu artı 5'te umudum var. Bir daha artı 5 geldi. Bebeğim benim. Bir daha mı lan diyecektim. Hadi bebeğim. Lan bak iki defa artı 5 verdin. Bir şey vermeyeceksin değil mi? Bir şey vermeyeceksin. Senin ananı avradını. Hep boş geçeyim. Hadi bebeğim. Utandır. Hadi lan. Hadi yavrum. Güzel bir çarpan lan. Lan güzel bir çarpan at. Altı nedir? Aha süpersin sen. İşte bu bebeğim. Bir çarpan daha atman mı? Lan bir çarp, bir on daha at. Bir on daha at lan. Güzel güzel. Süper, işte bu ya. İşte bu ya. Dedim abi kazanma hissi var dedim içinde. Harbiden de dediğim gibi oldu. Dostlarım kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Bir dahaki kazançla, daha büyük bir kazançla buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanetsiniz canlar. Çünkü baba kaçar. İyi bir kazanç elde ettik. Fazlasına gerek yok abi. Daha ne alacağız? Daha ne alacağız? Lan bir çarpan daha ver lan 8'in yanına. Lan süpersin sen lan. Lan var ya efsanesin sen be. Efsanesin sen be. İşte bu ya. İşte bu Sensational'ın babası. Sensational'ın babası. Yapıştır. Yapıştır. Oyun açıldı. Ama baba kaçar. Görüşmek üzere canlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.